Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhaba canlarım.
Evimizin yan tarafını bitirdik. Bu kısımdan devam ediyoruz. Ön kısımdan. Dün mantalamasının birazını yaptım. Bir kısmı burası kaldı.
Şey kurdu arkadaşlar. Neydi Ali adı?
İskele.
İskele.
İskele vurdum arkadaşlar.
İskeleyi sökmeden aslında onun üst tarafını sıvasan bir daha uğraşmasan diyorum ben.
Yok, sökmeyeceğim zaten. Bu tarafa doğru çekeceğim iskeleyi de gelirim diye düşünüyorum şimdi.
Ben yardım beriye şu köşeye arkadaş.
Aynen, şuraya kadar çekeyim, şurayı bitireyim.
İskele olmayınca olmuyor. Dün iskele üstüne iskele kurdu da bayağı da tehlikeli arkadaşlar. Allah yardımcın olsun, ne diyeyim. Yeter gar. Beriye bek çekme Ali.
Ha, kapıyı kapattık.
O yandan da, öbür tarafı açmadık öyle.
He. Şurayı ben bir az yaklaştırayım şunu.
Neyse şimdi içeride işim yok bence.
Tamam. Ben şuradan elektriği çekeyim.
Sen elektriğini bağlayıver arkadaşlar. Akşam biraz şöyle şuraları ben de sulayıverdim. Güllerim yine güllerimin dibine tuttum canlar. Gülleri böyle gördükçe inan ki var ya arkadaşlar özlüyorum. Sabaha kadar özlenim. Sabahaca insan özlüyor böyle. Güllerimi geldim böyle kuş sesleri cik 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 cik. Güllerim böyle güzel güzel açtılar Ali. İnsan özlüyorum ya. Sinek olsa da bakın içinde de görüyorsunuz. Sivrisinek de yani arı oluverir ya. Şu köşeye de şey gelivermemiş arkadaşlar. Su gelmemiş. Oraya kuru kalmış. Biberlerim ağır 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 şöyle çamurda girmek istemedim ama biberler şöyle ağır ağır dökmeye başladı arkadaşlar. Bunu dolmalık biber diye aldıydım. Benim şansımdan arkadaşlar. Bu biber dolmalık çıkıvermedi. Dolma biberi deyin satıyorlar. İnsanlar böyle kandırıyorlar. Niye kandırıyorsunuz ki, canı sağ olacak. Satıyorlar bilmiyorlar da. Dolma mı sivri mi? Şunlar sivri deyin aldık. Tamam, bunları sivri deyin alıverdik. Dolma biber çıkıvermedi Ali. Arkadaşlar köpük rüzgar atmasın değil. Köpüğümüz de az kaldı. Yetmez herhalde. Bu tarafa yeter de iki taraf kaldı.
Hı?
Köpük de diyorum yetmez.
Yeter herhalde bugünlük ya.
Bugünlük yeter. Sede o mu kaldı?
He.
Neyse onu yapa hala. Ben de şöyle şu tikenler arkadaşlar yine de almasan olmuyor. Onları çıkart. Yardıma ihtiyacın var mı?
Yardıma ihtiyacım mı?
Ben gölgeyken de şu arka tarafı bir sulayacağım.
Önce şurayı yapayım ya. Şuradan yerden başlayayım.
Yok yok, benimle işin var mı?
Senin işim yok şu an.
Arkadaşlar aşağısından başlamış. Ondan sonra mı yukarı çıkacağım Ali? Matkabın sesinden duymayabiliyor, kusura bakmayın. Havada ısındı sabah sabah.
Şey mi dedin?
Diyorum matkabın sesinden diyorum arkadaşlara.
Hı.
Sesinden anlamıyor diyorum Ali. En ilkini altı edecek. Ondan sonra da şu üstüne çıkacak.
Aynen üst katlara çıkıyor.
Onun için köpüğümüz de zaten şu kaldı herhalde. O da anca
Bugün buraya yeter Hatice Hanım.
yeter yeter alırsın. Şeyde nasıl gelecek bilmiyorum. İki taraf mı kaldı ondan sonra?
Hı?
Bilemek ki kaç kutu gittiğini iki tarafında Ali.
İki taraf kaldı. İki tarafı bitti. En uzun, en şey tarafları bitti.
İki şey
Yani 10 torba gittiyse şu anda en fazla 6 tane ne gider geriye kalana.
gider mi diyorum.
He.
Tamam, o kalanı da dediğin gibi bir şey yaparız diyorsun ha.
Yapacağız. Yapmasak olmaz zaten Hatice Hanım.
Arkadaşlar orayı edince şuranın önüne Ali güzelce ne bana böyle bir sundurma yapacağım değil mi?
Çok güzel yapacağız hem de.
Çok güzel yapacak. Bir de şu araya şöyle bana şu gölge yere bir tane bir kiler istiyorum arkadaşlar, depo. Mesela yaprağımı, turşumu değil mi? Ötebe melemelemine koymaya güzelce.
Her şey olur. Güzel bir kiler yapayım ha şuraya. Serince orayı da montalama yapayım ki serin olsun.
Aynen aynen.
3 tane ağrı.
Şey yaptığımız zaman ne diyorum biliyor musun Ali?
Hı.
Şimdi demir neyin alacaksın ya. Biraz çimento, biraz kum, biraz da pirket mi oluyor, lime mi? Ne oluyor?
Bilmiyorum, bakalım.
Şunlardan arkadaşlar, ufaklardan. Onlardan yine lazım. Şu ayağının yanına şura dolmadı. Biraz kuma, çimentoya ihtiyacımız var.
Arkadaşlar buraları, bu kısımları düzleyeceğim. Şu basamağın altına şöyle güzel bir şey yapacağım orayı.
Bir merdiven gibi gene bir şey olacak.
Aha. Önce bir şu ön cepheyi sıvayalım. Çünkü önce üstleri yapmazsak alt taraflar geri batar.
O
Şey olur, kir olur.
olmuyor değil mi? Sabahtan da nasıl kızdırıyor biliyor musun?
Kızdır. Sıcak iyidir.
Sıcak iyi kızdırıyor.
Güneş ihtiyacımız var.
Güneşe ihtiyacımız var arkadaşlar. Kapıyı da açtığımız zaman baya baya sinek doluyor ama yapacak şimdi şu an bir şey yok.
Sinek oluyor. Şu anda
Şey alınacak, sineklikler, ölçüler alınacak. Bazı arkadaşlarımız da söylemiş. Zaten ben onu Ali'ye tacamı korken dedim değil mi Ali?
evet.
Dedim Ali
Ben sineklik istiyorum dedi.
sineklik istiyorum dedim. Şu kapıya da, şu giriş kapıya da. Çünkü şurada arada bir tane kapı daha olursa o kapıyı açmak Ali içeri fazla sinek dolmaz. Ayakkabılığı şuraya düşünüyorum arkadaşlar. Şuraya yaptıracağım. Bakalım üstüne işte Ali bir şey yapacak ama nasıl bir şey yapacak?
Bence sade üstüne bir şöyle cam eken bir şey yaptıralım.
Çünkü cam olmasa yine kapıya vuracak Hatice.
Cameken şey yap olur Ali. Böyle
Bakalım bir, tamam mı? Şimdilik şu anda zaten şu kapı hoşuma gitmedi. Onu değiştirmemiz lazım. Çünkü şişme yapıyor. Daha doğrusu aşağı düşüyor kendi kendine.
o kapı neden aşağı?
Biraz ucuzudu ondan.
Ali, o kapı neden aşağı düştü? Yağmuru yedi yedi. Vurdu ondan bence. Kapıda bir sorun yok. Ondan oldu. Çünkü ya, yazlık.
Aha. Keserin sapı çıktı.
Sula sula su dök, ıslat.
Suladığımı da çıkıyor geri.
Yok şişiyor.
Şişer mi?
Hı, şişer. Şişi verir suyu tuttuğun zaman. O sıcağı gördüm iş yapıyor. Sıcakta. Hemen bir su kova neyin varsa bir kovaya batırayım mı? Kuşlara da Ali şöyle güzelce bir şey yapalım.
Çömlek alacağım, çömlek.
İşte yok bir şey yapalım.
Şuralara kuş yuvakları yapacağım. Biraz kirletiyorlar dersin ama gübresini kullanırsın, iyi olur.
Kuş nereye diyorsun?
Aha.
Çatolu şey olur, bir şey olmaz. Onların bizimcik pisliğiyle ne olacak?
Evet, ha.
Bir şey olmaz. Anam. Arkadaşlar şuraya domates diktiydim. Bir tane şöyle domatesim oluvermiş. Bilmiyorum bu da ufak çallı mıymış, ötekinden miymiş olunca görüşürüz. Baksana Ali. Bizimcik ne güzel.
Yo yo güzel güzel.
Kiraz gibiymiş. Kiraz gibiymiş. Benim şey çıkıyor. Anam maşallah. Ali diyorum kabaklar. Gece açıyor bence.
Hı?
Arkadaşlara ben onları bir göstermedim.
Neyi?
Kabakların çiçekleri gece açıyor.
Gece açar, gündüz şey ters çeker.
Yağmur demişim. Suyu yiyince arkadaşlar akşam suladım gittiydim ya. Maşallah maşallah. Bin kere maşallah. Şunları demek istedim arkadaşlar.
Hatice.
Efendim geliyorum bir dakika.
Ben şimdi o işleri falan götüreceğim.
Arkadaşlar şunları kabakların çiçeklerini diyorum. Bunları arkadaşlar doldurabiliyorsunuz da yiyebilirsiniz de bizde yiyen yok. Burada yavrumun 3 tane kabağı var. Hatta 4 tane arkadaşlar, kurban olurum.
Hatice.
Efendim dedim.
Ben şimdi yukarı çıkıyorum.
He.
Sen bana malzeme uzatacağım, tamam mı?
Şimdi gel diyorsun, kamerayı bir kapat diyorum. Bana yardımcı ol diyorum.
Biraz öyle diyorum da.
Arkadaşlar şimdi gel hoşça kalın. Şu Ali'ye köpükler eline bir vereyim. Tamam.
Şuradan da 5
Arkadaşlar. Ne istedin şimdi benden?
keser istiyorum.
Keser. Neredeydi keser?
Bilmiyorum ki buradaydı.
Nereye attın? Benim göz görmedi ki vallahi nerede? Ali keser şuradaydı.
Daha bak şeyin üstüne.
Hı.
Maket de ver, ikisini de ver ha.
Bunu bir suya tutaydım ya.
Ver ver baş.
Kafamı neyde düşürme ha.
Ali çıkınca oraya arkadaşlar malzeme mecbur istiyor onu ve bunu ve şimdi şu köpükleri uzatacağım birazdan herhalde.
Ve buraya nasıl çıkacağım ben? Buradan bir tane şey yapayım.
Oradan nasıl çıkacağım arkadaşlar bu?
Bir tahta ver de şuradan basamak yapayım.
Nereye?
Dur neyse ben kendim yapayım acele.
Acele. Dur.
Basamak olmayınca çıkılmıyor.
Kolay değil, değil mi?
Vay vay vay. İki tane, üç tane çivi alayım içeri.
Şimdi kalbi kapatıyorum o zaman. Arkadaşlar basıp çıkmaya. Şimdi şöyle bir basamak. Dün nasıl çıktın Ali? Zorlanarak.
Ama şey vardı.
Ne?
Ne derler ama.
Ayaklık mı?
Burada strafor diyor. Üstüne bastım da çıkıyor.
He, şeye diyor şu köpeğe. Ben köpük diyorum Ali. Aman dilimde dönme daha ya.
Köpük köpük strafor.
He işte. Şuraya da lamba almadık öyle daha.
Şunları şöyle atayım da sonra geri alır.
Alırız onları toplarım. Bir tek daha ha bir de oraya.
Yeter yeter.
Yeter mi? Dikkat et çünkü oynuyor arkadaşlar. Bayağı bir tehlikeli. Allah saklayarak çıkıyor inan ki Ali.
Ben şimdi şu alt dağ beşinin birini bana verebileceğim.
Hangi 5-10'u dedin?
Uzun bir 5-10 vereceğim.
5-10 mu getireyim?
Ha şuradanın birini ver vereyim. Ortadan.
Bir dakika. Ali 5-10 istedi.
Köpüğü nasıl uzatacağız?
5-10'ları verdim.
Köpükleri.
Köpüklerimi nasıl uzatacağım?
Evet.
Bilmiyorum ki vallahi.
Dur önce şu tahtaları sökeyim. Geç o yanına sen bir.
Ali.
Heh.
Şuradan uzatabilirim şöyle bak.
Dur dur. Önce şu.
Ben uzatırım uzatır. Sokma uğraşma uğraşma.
Tamam yo sökmeyeceğim. Şurada tahtalar var. Onları sökmem lazım.
Arkadaşlar. Yoruldum. 5-10'ları ayağının altına getirdim.
Bunlar var ya.
Dikkat et çünkü oynuyor Ali.
Evet.
Zıngır zıngır oynuyor. Beşik gibi sallanıyor vallahi. Yine de dikkat et. Bu işler çok gerçekten arkadaşlar hem tehlikeli hem zor. İşin başı şeyi sallanıyor Ali. Sokulmuyor da değil mi?
Hı?
Sokulmuyor da diyorum. Çivi var ya ondan dikkat et sakın. Heh. Neyse onlar şu yanda şey yapınca gelme bu yanda kayl Ali. Yeter.
Burayı öyle yapacağım.
Şimdi ben sana köpük uzatabilirim ağır ağır.
Ha ver bakayım hadi.
Arkadaşlar şimdi kel hoşça kalın, şu köpükleri bir Ali'nin eline uzatayım. Tamam mı canlar?
Arkadaşlar bir iki tane uzattım. Elin onu daratmak istemedim. Şuraya koydum iki tanesini de köpüğün. Kesiyor böyle. Ali bana ne dedi biliyor musunuz mu? Ben diyor ecel teri dokuyorum orada. <laughs> Onun üstünde diyor ne çekiyorum diyor. Doğru söylüyor. Altında çünkü zıngır zıngır oynuyor arkadaşlar. Onun için iyi yine az da arada böyle bir esiyor baylı. Ali. Bir de şey yapması gerekiyor arkadaşlar. Şu köşelere onu tek getirip kesmesi, atları böyle bu şekil hemen yapıyor da o köşeler biraz Ali'yi oralar zorluyor. Onları birbirine dek getirmeyince olmuyor. Kıcır kıcır lan o da.
Hı?
Kıcır kıcır derim.
Değil mi?
Ha. Hış hış diyor. Yine büyük geldi yine.
Yok.
Yok ya ev şey iyi zamanında yine şey yapmışık yok. Şimdi bu sıcakta ne Ali ev mev yapılmaz Ali.
Ya yapılıyor.
Yapılsa da senin haberin var mı? Sen orada değil de ben de burada ecel teri dokuyorum. Güneş arkadaşlar. Terli insan bunalım var böyle aynı nemli havaya girmiş gibi böyle terletiyor. Havası şey böyle boğucu bir sıcak var Ali.
Elim ağrıdı şu bir tane.
Arkadaşlar bir tane köpük mü istiyorsun şimdi?
Aha şu köpüğü öyle.
Dur uzatayım hemen. Tut. Gözüme.
Kafana dikkat et.
Yarım da istiyor mu?
Yok.
Yetmez oraya bence. Yetmez oraya.
Yeter.
Arkadaşlar biraz orada zorlan.
Aha. Böyle oldu.
Ah neyse bir kapatayım da arkadaşlar. Düşebilir canım. Ali bitirdin mi?
Bitti.
İyi.
Evet arkadaşlar, bugün de geldik bir videonun sonuna. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın canlar. Kendinize iyi bakın canlar.